Erime sıcaklığındaki eşit kütleli K, L ve M katı maddeleri özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyor. K, L ve M katılarının tamamen sıvı hale geçmeleri için geçen süreler arasında L büyük K, o da büyük M ilişkisi oluşuyor. Buna göre K, L ve M maddelerinin erime ısıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Erime ısısı o maddenin erimesi için verilmesi gereken ısı miktarıdır. Baktığımız zaman en geç, yani en çok süre alan, erimesi süre alan L'dir. Demek ki en fazla ona erime ısısı verilmesi gerekiyor. En kısa sürede eriyen de M olduğuna göre ona da en az erime ısısı verilmeli. Yani bu sıralama aslında erime ısısı sıralaması olur. Baktığımız zaman doğru cevap da B seçeneği. Görselde bir tavada belirli bir sıcaklıkta kaynamakta olan bir miktar saf su görülmektedir. Kaynamakta olan su ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bir, tanecikler arasındaki mesafe artmaktadır. Çünkü hal değişmiyor. Sıvıdan gaza dönüşüyor. Bu ifade o yüzden doğrudur. Suyun tamamı bitene kadar sıcaklığı değişmeyecektir. Hal değişimi esnasında saf maddelerin sıcaklıkları değişmez. Bu da doğru. üç. Kütlesi daha az olsaydı kaynama sıcaklığı daha düşük olurdu. Kaynama sıcaklığı değişmez. Bir damla da olsa, işte bir litre de olsa sadece süre değişir. Bu durumda bunu eliyorum. Doğru cevap bir iki B seçeneğidir. sıfır derece santigratta bir miktar buz ve suyun ısıtılma süreci aşağıdaki şemada verildiği gibidir. Buz su beraber konmuş. İkinci, üçüncü aşama devam ediyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Bir, işlemler sırasında gerçekleşen hal değişimi sayısı birdir. Bir katı erimiş, iki sıvı buharlaşmış, ikidir. Eledik. Daha doğrusu yanlıştır çünkü yanlış arıyoruz. iki. Birinci aşamada buzlar tamamen erimeden önce kaptaki suyun sıcaklığı sıfır ile yirmi derece santigrat arasındadır. Buzlar tamamen eriyinceye kadar sıcaklık artmayacağı için sıfır olarak kalır. Bu da yanlış. üç. Üçüncü aşamada kaptaki suyun miktarı azaldıkça sıcaklığı artar. Aynı şey burada da geçerli. Hal değişimi olduğu için sıcaklık yüzde kalır. Tamamı buharlaşıncaya kadar. Bu da yanlış. E bizden yanlışları istiyor. Bu durumda doğru seçenek bir, iki, üç D seçeneğidir. Özdeş kaplardan birine yüz gram, diğerine yüz elli gram aynı sıcaklıktaki buz koyup özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyor. Isıtma işlemi kaplardan birindeki buz tamamen erise de diğerindeki buzlar da tamamen eriyene kadar her iki kapta da devam ediyor. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur?
Bir, kapların her birine içindeki buzun tamamen erimesi için eşit miktarda ısı verilmiştir. Birinci kapta yüz gram var, diğerinde yüz elli gram var. O yüzden eşit miktarda ısı ikisini eritemez. Bu ifade yanlıştır. iki. İşlem sonucunda ikinci kaptaki sıvının sıcaklığı daha büyüktür. Birdeki önce eriyecek, eridikten sonra su haliyle de sıcaklığını arttırdığı için eridiği an birdeki sıcaklık ikiden büyük olacaktır. Bu da yanlıştır. üç. Her bir kaptaki buzun bir gramını aynı sıcaklıkta su haline getirmek için verilen enerji eşittir. Bu ifade doğrudur. Çünkü madde aynı madde, miktar aynı miktar, yaptığımız işlem aynı işlem. O yüzden doğrudur, eşittir. Hangileri doğrudur dediği için cevap yalnız üç A seçeneği. Özdeş kaplardaki erime sıcaklığında olan yetmiş beş gram K ve yüz gram L katı maddeleri özdeş ısıtıcılarla ısıtmaya başlanıyor. K ve L maddeleri tamamen sıvı hale aynı anda geçiyor. Hemen sonrasında ise ısıtma işlemi sonlandırılıyor. K ve L maddeleriyle ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangileri doğru? Miktarları farklı olmasına rağmen aynı anda sıvı oluyor. Bunlar çünkü erime sıcaklığından kaynaklı bir durum. Bakalım A, K maddesinin erime sıcaklığı L'ye göre küçük. K'nin erime sıcaklığının büyük olması gerekiyor. Çünkü aynı anda olduğuna göre miktarı küçük. L'nin ise küçük olmalı. Yani A şıkkındakinin tam tersi. Bunu eledik. İşlem sırasında K'ye verilen enerji L'ye göre büyüktür. Bu ısı kaynağıyla alakalıdır. İkisine de eşit miktarda ısı verilmiştir. C bir gram katısının K katısının bir gram sıvı hale geçirmek için verilen ısı L'ye göre büyüktür. Evet, büyük olduğunu söylemiştik. Doğru seçenek C seçeneğidir. D birer gram K ve L katılarının birer gram sıvı hale getirmek için verilen ısı eşittir. Eşit olamaz çünkü bu maddenin ayırt edici özelliklerinden biridir. Maddelerde farklıdır. Doğru seçenek C seçeneğidir. Bir deneyde kaynama sıcaklığında ve farklı kütledeki özdeş K sıvıları üç ayrı düzenekte tamamen gaz haline, haline gelene kadar ısıtılıyor. Düzenekteki sıvıların tamamen gaz hale gelmeleri için gerekli olan ısı miktarları ölçülüyor. Buna göre deneydeki bağımsız değişken aşağıdakilerden hangisidir? Bir deneydeki bağımsız değişkeni bulmak için aralarında farklılık ne ona bakılır. Üçünün arasındaki fark şudur. Farklı kütlelerde olduğu söyleniyor. Demek ki bağımsız değişkenimiz sıvının kütlesi, yani A seçeneğidir. Özdeş bardaklarda aynı sıcaklıkta ve eşit miktarda su içerisindeki özdeş buzlardan farklı sayıda bulunmaktadır. Bardaklar oda sıcaklığında bir süre bekletildikten sonra bardakların içindeki buzlar tamamen erimektedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur?
bir. Birinci bardaktaki buzlar daha önce erimiştir. ikide daha az buz olduğu için ikideki erimiştir. Eledim. iki. İkinci bardaktaki buzların her biri tamamen erimek için birinci bardaktaki buzların her birinden daha az ısı alır. Eşit ısı alır çünkü miktarları buzların falan özdeş olduğu söyleniyor. üç. Buzların tamamen erimesi için birinci bardaktaki su ikinci bardaktakinden daha fazla ısı kaybetmiştir. Evet, bu ifade doğrudur. Her biri için ikisi de eşit miktarda ısı verecek. Birinde daha fazla buz olduğu için daha fazla ısı vermesi gerekiyor. Doğru seçenek bu durumda yalnız üç A seçeneği. Kaynama sıcaklığındaki bir miktar saf suyun ağzı açık bir kapta ısıtılması ile ilgili grafik aşağıda verilmiştir. Kütle zamanla azalmış ve sıfıra kadar inmiş. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? A. Madde zamanla yok olmuştur. Su tabii ki yok olmuyor. Buharlaşıp uçuyor. O yüzden yok olmuştur diyemem. B. Isı alan su zamanla buharlaşarak gaz haline gelmiştir. Doğru seçenek B seçeneğidir. C. Isınan suyun sıcaklığı kaynama sıcaklığından büyüktür. Hayır, bu kaynama anında sıcaklık sabit kalır. D. bir gram suyu bir gram gaz haline getiren ısı zamanla azalmıştır. Bu da sabit kalır. Zaten doğru seçeneğimiz B seçeneğidir.